Vallahi ben tek oynuyorum Reko'yu. Belki de bu yüzden çıkamıyorum ben rekabet. Ben bu oyun ya aman diyecek bir şey bulamayınca ben.
Alırız biz yoksa.
En başta kaybettik zaten. Oo ya iyi, karşıda veto var. Ha.
F F verek mi ya?
Kanka daha oyun başlamadı. Sen niye böylesin? Allah, mental men, mentalimizi şey ettin kardeşim.
I need help.
Allah'ım ya Rabbim. El alıştırmadan gelen <laughs> bak kanka.
Mal gibi oynuyoruz ya.
Ay bu Sage niye böyle? Aa, sinir oldum şu anda. Bir dakika dur, oturuş oturuş bir şey düzelteyim ben.
Sound sensor out. Spike carrier down.
Last player standing. Spike down A. One.
Oğlum H S yiyor ya. Bence de kankacığım. Take them one by one.
One enemy remaining.
Clutch.
Aa, aklım çıktı. Neyse ben birini aldım. Değiş tokuş olmuş oldu.
Arkandayım.
Enemy spotted. Can't use this yet.
Canı yok.
Destabilizing.
One enemy remaining. Last player standing.
Al artık. Bu maçı alamayacağız ya.
Bak hala diyor ki biz
Manifest dedim ben abi.
biz bir bok alamayacağız diyor bak. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulullah. Benim bir elim kolum bir şeyim bir rahat değil. Bir ne olmuşum ya.
Spike carrier down.
Last player standing. Spike down C.
Hold them to their grave!
Hii! Ulti gitti.
T C bak ölüyor anasını satayım. Ölüyor ya.
So long.
One enemy remaining.
Can, canı yok bu arada.
Plant the spike. Your strongest was not enough. Okay. Over there.
Flawless.
Perfectly done.
Ben konuşmadan oynay- ben konuşmadan oynayacağım.
You're all more important than words on a brief.
Oyunun başında salak salak konuşan bir Sage var. Biz bu oyunu kazanamayacağız. Biz bu oyunu yapamayacağız. E, e, e. O ben buradan bakmam. Oo.
Yardım et.
Problem solved.
Ay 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 orada yoru varmış. Salak bir Sage'imiz var. Allah kahretsin.
One enemy remaining. Clutch.
Oy helal olsun.
Güzel güzel ya bu.
Kazanamayacağız.
Kökenin güzelliği ya.
Onu bir tek sen seviyorsun galiba. Hiç seven görmedim.
Sound sensor up.
Cross bozdu yani en azından.
Oo, Sage lazım bana. Ölme can, can lazım. Can lazım.
Over there.
Arkandayım. Sage.
Healing you.
İso tek.
Sound sensor up.
Pencere de var.
Pull them to their grave! Reeling them in.
One enemy remaining.
Allah'ım yine çok korktum.
Helal be helal.
Kim öldürdü? Ben öldüm mü? Ben ölmedim ki.
Allah kahretmesin, el alışkanlığı yanlışlıkla kaçtı.
Out of sensor tripped.
Helal, helal. <laughs> Çok korktum yazmış.
Köken bizde mi bu arada?
Ne bizde mi?
Köken.
Yok. Bende şey var.
Değil mi?
Neydi? Felaketin kalbi ama geliştirilmemiş.
Hangi felaketin kalbi ama şimdi o da var.
Kaç tane felaket var? Oyuna gelen felaket.
Going. Follow protocol.
Ha o zaman tamam. Onu bilmiyorum.
Manyak ya. Çok sinsi bir şekilde ilerliyorum. Kesin öleceğim.
Bir kişi short'a az.
Kill confirmed.
Spike down A.
Gotcha fun.
Allah'ım kaç.
My turn.
Kaç.
My ult is not ready.
Ben vallahi o ölene kadar gelmem. Heh. Pencereden bakacak.
Sound sensor up.
Last play.
İnceleme şu silahı. Oyna. Dolaşıyor. Helal.
Otursun.
Up.
Sound sensor up. Aklım şaştı. Aklım şaştı.
Bunu aldım adamın ya.
Ya senin timinginin ta anasını avradını sikeyim.
One enemy remaining. Spike down C.
Aa, burada düştü. Yeter.
Helal be.
Bizim kaderimiz bronz.
No charges. Hostile down.
Emin miyiz ya? Ben sağır mı oldum? Ne oldu?
Scratch one.
Last player standing.
Ya.
S Cross koy, E S C bas, Odin çek, gümüştesin.
It seems these strangers want me dead.
Cross koy, C T R L bas, Odin çek, gümüşsün.
They're not
Yok, ben şey yapmak istemiyorum. Küfür yemek istemiyorum insanlardan. Sage duvarla kapatsaydın ya şurayı.
Over there.
Üzülmeyeyim bari. Ne yapayım?
Spike planted.
One dead.
Oğlum onların hiç ona nasıl git üçü de tutturulmuştu double door'da. Hiçbirini vuramadım.
Adamın arkasına açtı kanka.
Ee.
Amına çocuğu.
Ee.
Spike planted.
Reyna side.
İyi dur kollarım.
Aa Reyna orada şeye geldi.
A var abi.
Elimi elimi elimin ayarını. Sağ sağ sağ.
Longa
Çekil.
Seven altı.
Ah.
seksen.
Ay bunu geliştirmemiş. Senin mi bu?
Yok değil, yerden aldım onu.
Fakir diyecektim. <laughs>
Kanka o benim ya. <laughs>
Ay fakir diyecektim. <laughs> İyi ki dememiş.
<laughs> Tam söyleyecektir ha.
Neredeler?
C'deler.
Abi bu kaosta bir bokluk var.
Double var.
Bak ben size söyleyeyim. Bak. Bak. Saklan. Ölecek o. Öldü o.
One enemy remaining.
Sakın sakin daha. Ee, ben asla sakin olamam. Asla sakin oynayamam. Bütün sinir stresimi bu oyunda atıyorum. Gerçi bu oyunda atmıyorum. Bu oyunda daha çok sinir stres sahibi oluyorum da neyse. Ben şuradan bir ultiden değil, C'den ultiden birini çeksem ne olur?
Ben de var.
No surprise. Pull them to their grave!
Ya oradaydım bak.
Nothing there.
Seni...
Kimse yok abi. Hemen altı.
Ben yine Reyna'ya öleceğim.
Spike planted.
Nasıl spike planted?
C'ye kurdu öyle gidersin. Oynamana gerek kalmadı.
Long.
Uzun uzun.
Barrier deployed.
Ee, o da
T P geldi.
Last player standing. One enemy remaining.
Target down.
Ha.
İkidir ultiye insan çekemiyorum bak. Çok sinirlendim bak. Çay, ay çantamı toplayayım diyecektim. Saçımı toplayayım bari. Saçımı toplayacak tokam bile yok. Ne varmış. Ay çok feci imdat.
Spike pl- One enemy remaining.
Allah'ım çok korktum.
Barrier deployed.
O nasıl bariyer?
Spike down A.
Korku bariyeri o.
Pik açacağım oraya bir kişi.
Ay socum.
One enemy remaining.
Kaçıyor B'ye.
Mitte mitte mitte. Elinize sağlık.
Defenders win.